Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde çalışma kitabımızı nasıl kaydedeceğimizi göreceğiz. Şimdi ilk yol şudur. Şu dosya kısmından gireriz, dosya sekmesinden. Daha sonra burada kaydet deriz. Yani bu şu işe yarar. Biz burada herhangi bir değişiklik yaptıysak mevcut çalışma sayfamızda bunun kaydedilmesini sağlar. Yani diyelim ki ben buraya bir kez daha şöyle şu şekilde bir kopyalama yaptığım zaman bunun kaydedilmesi için ben şuradaki kaydet kısmına girerim, tıklarım. Bu şekilde kaydederim. Ayrıyeten bir de şuradaki kısa yolumuz var biliyorsunuz. Buraya kaydet diye tıkladığımda bu da aynı işlevi görür. Ayrıyeten farklı kaydetme yolumuz var. Bunu da dosyaya girdikten sonra farklı kaydet deriz. Eğer farklı bir şey yaptıysak biz bu dosya üzerinde, yani diyelim ki şöyle tekrar geri gelerek göstereyim. Ben bunları 2 değil 4 tane yaptım. Şöyle şu şekilde yaptığım zaman bir değişiklik yapmış oldum ben burada. Bunun da kaydedilmesini istiyorum ama farklı bir dosya olarak kaydedilmesini istiyorum. Aynı dosyaya kaydedilmesini istemiyorum. Bunun için şuradan farklı kaydet diyoruz. Göz at seçeneğine tıklıyoruz. Burada nereye indirmek istediğimizi gösteriyor. Yani nereye kaydedilsin bu yeni farklı farklı olarak kaydettiğimiz dosya. Ben masa üstüne mi, belgelere mi, nereye kaydedeceksem. Yani diyelim ki ben burada masa üstünden Excel dosyasına kaydetmek istiyorum. Burada ismini değiştirebiliyoruz. Değiştirdiğimiz zaman mesela ne olarak değiştirelim? Farklı kaydet şeklinde değiştirelim ismini. Daha sonra ismini yazdıktan sonra kaydete basıyoruz burada. Bastıktan sonra farklı olarak kaydedilmiş oldu. Buradaki klasöre geldiğimiz zaman iki farklı dosya görmüş oluyoruz. Kaydetme seçenekleri bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.